Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bir video daha beraberiz. Madenci oynuyorum. Ee, yeni Madenci oyunlarının bir videosuna daha beraberiz.
Oyunda.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hunger Games oynuyoruz. Lotsu map'indeyiz. Yanımda Emircan var. Evet, ne haber Emir?
İyi nasıl olsun?
Arkadaşlar iki, iki, e, ikinci vlog videomuz ne zaman gelebilir bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz.
Zaman zaman.
Ben bilseydim söylemezdim.
Bok söylemezsin.
Aynen, aslında söylerdim. Aa, ne güzel lan dondurma. Evet arkadaşlar, şu anda ben dondurma yiyorum. Ahmet oynuyor.
Emir.
Dondurmanın kralı. Herkese Cornetto disk disk öneriyorum.
Reklam yapmam. Biz bir YouTuber'ız Emir, unutma. Neyse, oyun başlamış da farkında değilim. Bak benim de beynim.
YouTuber olalım, ne olacak?
Ananı satayım. Ha. Neyse, ortaya koşamadım lag'dan dolayı.
Buradan Cornetto Disk'e teşekkür ediyoruz. Çok
Ben etmiyorum.
salak. Cornetto Disk aldım mı ki söylüyorsun?
İşte ondan dolayı etmiyorum diyorum ya. Kafata bak ya.
Gavat. <laughs>
Tier iki açtım, bir tane Golden Sword çıktı. Oh my.
Arkadaşlar sözümü değiştiriyorum. Bok gibi çukur şey yapmış. <laughs>
<laughs> Manyak ya. Bok gibi. Evet. Kendim hayvanat bahçesinde gibiyiz. Zaten Lotsu oğlum. Zoo hayvanat bahçesiydi. <laughs> Oo.
Zoo'ya demişler ki sen Zoo musun? Evet.
Gelme, terk et burayı ya. Bak.
Emircan'dan iğrenç espriler. Bir adama demiş ki kalbim, senin kalbin var mı? O da demiş ki evet.
Bu espriyi bugün bana yaptım var ya, kafamı duvara vuruyordum neredeyse. Ama şaka yapmam, harbiden vuruyordum. Yani e, burayı terk et mahiyetinde ve kulağını tıkamak, tıkamak mahiyetinde değil. Harbiden kafamı vuruyordum.
Oha.
Ay. Oh. Ay. Iron Sword yapabilirim bu arada.
Move bitch. Dondurma çok güzelmiş aslında ya.
Ya afiyet olsun oğlum, bok mu yedi? <laughs> Ne diyeyim yani?
Ee, o zaman tekrardan lafımı değiştiriyorum. Çok güzel dondurma yapmış.
Zaten salak aynı şey demiştim.
Ha.
Çok kötü diyecektim.
Sonra dedim ki bok gibi olmuş dedim. Sonra tekrardan değiştirdim. Çok güzel olmuştu. Hmm.
Ah, ah. Türkler çıldırmış oğlum. Arkadaş sen.
Kim çıldırmış?
Arkadaşlar neyse, siz buna bakmayın, bu Emircan'a. Emircan. Berkay nasıl yapıyordu? Emircan.
Sikerim Berkay'ım.
Emircan.
Berkay'ım da sikerim. Buradan Berkay'a sesleniyorum. Amına kodum Berkay'ı.
Chestplate. Adam akıllı chestplate yok la.
Şu itemları da boşalt. Iron al. beş tane iron'ım var. Golden Sword de Steam'de var. Golden Sword de etrafta dolaşıyor. Oğlum bir gevur bir tane olsun crafting koyar ya. Al işte bu bölümde de iron bolluğu var. Neyse. İyi set oldum. Ee, herkesin bildiği üzere şunu al. Ya taş kılıcı aldım, gelmiyor ya. Acilen crafting table bulmam gerek. Emir sen ne yapıyorsun oğlum? Cak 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 ses geliyor.
Bunun üstünde çikolata vardı ya.
Adam kesebilir miyim sence?
Ahmet, bunun üstünde çikolata vardı ya.
He.
Hepsini yedim.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol kanka.
Bir şey değil. Kardeşim ne haber ya? İkili team var. Bu arada.
Kolay.
Ee, gerçi dörtlü team kesmiş adamım. Yalnız bir tanesi full iron set.
Ha, o birazcık zor olabilir.
Öbürküsü de birazcık mı? Heriflerin ellerinde aslında adam akıllı bir şey yok. Belki kesebilirim ama. Bende de gerçi iyi bir şey yok. Iron Sword'um olsa bir derece değil bayağı bile.
Hmm, vanilyası çok güzelmiş lan.
Ananı satayım, yanlışlıkla chest açtım.
Hmm, çok güzelmiş lan bu.
Aa! İkili team mi kesiyorum?
İyi halt ettin. <laughs>
Var ya şu herifin ağzını ettim ha. Ha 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 hacker'ım hacker'ım ha. Bok hacker'ım.
Olsan olsan seni kır olsun pislik.
Ha yok, bu o herif demiş.
Abi sen kaçtım.
I am pro, I am pro, I am pro. I am pro. Wow! Perfect down.
Itemlar mı bu?
Tıp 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 tıp.
Ne kadar?
Bir yemek yiyeyim abi. Şuraya bu arada. Aha, Iron Chest Plate'de geldim.
Like a sunny day, so right.
Şu chest'e birkaç item boşaltayım.
For iron set is for iron this for a like a sunny day.
All the time. İki diamond'ım var Emir. Aman come on baby, yes come on baby. Come on baby, oh, come on. Come on baby, oh, oh shit. Come on baby, oh.
Ror ror ror. Hadi abi hayırlısı. İnşallah güzel bir oyun olur. Şimdi abi ortaya gidip Diamond Sword yapayım.
Hmm.
Come on baby. Oh, oh.
Of ya oğlum çok güzelmiş. Sana hep bundan alacağım ha.
Tamam oğlum, afiyet olsun ya. Amma abarttın sen de, full iron set bir adam daha gördüm bu arada. Neyse abi ikili team kestim ya. Diamond Sword'um nerede?
Hı? Çok güzelmiş.
Emir, Diamond Sword'um var.
Çok güzelmiş.
Tamam lan tamam. Bana ağzımı açtıracak şimdi.
İnadına yapıyorum.
Hack ya, hack hack hack. Hack. Hack.
Arkadaşlar bazı hackler uçuyor. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı.
Ananı sikeyim, avradını ağlatayım ya. Daşak. Ya siktir git. Konsantrasyonumu sakın bozma Emir. Bak bak bak, orospuyu görüyorsun değil mi? Anasının sikimine bak. Oo piçe bak oo. İbne. Bak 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 bak, ismi görüyorsunuz değil mi? Banlayın banlayın orospuyu, banlayın. Bak bak Yiğit, bir de Yiğit. Amına kodumun onun. Bak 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 bak. Ağzına vurdum onun. Omici team. Kaç kaç kaç. Hack'i bas, makroya bas. Ah! <laughs>
Ahmet. Ahmet delirdi. Ahmet delirdi.
Ah! Proluğum tuttu oğlum. Ah!
Ama ne yapıyorsun?
Diamond var lan herifte.
Ne yapacaksın amına koyayım Diamond? Diamond'dan şeyim yok mu? Amcuk. Oha. Oha.
Come on baby. Oh, oh, come on. Yemeği al abi.
Okum var mı? Üç tane okum var.
Bak herifi arkadaşlar banlayın. Ağzına <laughs> neyse boş ver de ağzına ağzına vurdum. Gördünüz arkadaşlar, bu da benim proluğumu gösterir. Gaza geldim. Kusura bakmayın, tövbe bir daha küfür etmeyeceğim. Neyse abi bir sürü şey var orada, stick falan var. Neyse. Hiç abi artık bir şey yapmayacağım. Full iron set diamond kılıcım. F N S M okey, her şey var çok şükür. Hadi bakalım. Bismillah. Five, four, three, two, one. Ananı satayım, beş kişi.
Aynı benim olaya benziyor bu.
You my best friend.
Salak ya. Diamond kürek yapmış.
Ulan belki son anda yaptım.
Katniss mi geliyor?
Abi sen izle sadece. Hatırlıyor musun? Sana bir kere anlatmıştım. beş team vardı. Ay. beş kişi vardı H G'de. Herkesi izliyordum ben. Tamam öyle. Siktir git lan amca. <gasps> Tahtası var abi, tahtası var. Taşı var. Abi yok artık yani onu.
Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Anasını soktum onu.
Cici. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Hunger Games videosunda beraberiz. Gömdüm seni, gömdüm bebeğim, gömdüm. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video daha beraberdik, şu an heyecanlıyım. Görüşmek üzere, bay bay.